Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine Tunus işi bir çalışma yapıyorum. Modelimizi iki şiş bir örgüden çevirdim yine. Bu şekilde gördüğünüz gibi son derece kolay yapımı ve düzgün bir model arkadaşlar. Kıyıları özellikle etek ucu, modelimizin arkası. İki şiş örgüsündekinin yine birebiri oldu. Bundan çok güzel bebek yeleği olur arkadaşlar. Bebek yeleğinden çıkardım ben zaten bunu. Battaniye yapabilirsiniz. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Birçok şeyde kullanabilirsiniz. Üzerine inci taktım ben şu ortalarına. İnci takmasanız da olur arkadaşlar. İnciniz yoksa sade olarak da yapabilirsiniz. Gerekli olan malzemem kartopu bebe yünü kullandım. Pembe ve beyaz olarak. Bunlara uygun olarak da üç numara şöyle Tunus tığı kullandım arkadaşlar. Modelimin yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da kanalımın erişimini arttırmakta yardımcı olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. İncimizi beyaz ipimize takıyoruz arkadaşlar. Beyaz iple ördüğümüz sırada kullanmak için incim en küçük boy incinin bir büyüğü. Patiklik incilerden. Şöyle hemen zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Modelimiz beş ilmek üzerine kuruluyor. Aralarda ikişer ilmek ve kıyılarda da üçer ilmek arkadaşlar. Bunu fazlasıyla zinciri çekip sonradan fazla zinciri kesebilirsiniz. Ben bu zincirin üzerine ilmek toplarken ayarlıyorum arkadaşlar ilmek sayılarımı. Şöyle iki örnek üzerine gösteriyorum. Bu kadar sanırım benim için yeterli. Bakın şimdi bir tane tığım da var. Şöyle üç tane kenar ilmeğim diyorum. beş tanenin üzerine örnek kurulacak. iki, üç, dört ve beş. iki tane yine arada ilmeğimiz var. Sonrasında yine beş ilmek. bir, iki, üç, dört beş. üç tane de yine burada kenar ilmeği. bir, iki ve üç. Bu şekilde ilmeklerimi ayarladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane ilmeğim var şimdi. İlmeklerimi hemen topluyorum geriye. Şu ilk baştakini, ilk ikisini çift alıyorum. Diğer ilmeklerimi normal bir şekilde topluyorum. Modelimiz iki sıra ters örgünün üzerine başlıyor. Şimdi bu sırayı topladıktan sonra iki sıra ters örüp sonraki sırada hemen modelimi yapmaya başlıyorum. Ters örgümüzde şöyle bakın, tığımdaki düz olarak hemen ipi öne alıyorum ve sıradaki ilmeği tığıma geçirip şuradan hafif tutuyorum ve ters olarak bu şekilde örmeye başlıyorum. İlmeklerimizi kendimize doğru tutarak şiş örgüsünde olduğu gibi ön yüzünden örüyoruz. Bu şekilde ters örgümüz oluşmuş oluyor. Sıra sonuna kadar ters, sıra sonundakini bir ilmeği yine düz olarak örüyoruz. Başladığınız modelde çift sayı olacak arkadaşlar topladığınız ilmek. Ama dediğim gibi zincirin üzerine de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İki ilmeğim var bakın, yine son tersi ördükten sonra son ilmeğimi şöyle çiftli olarak alıyorum. İkisini birden bu şekilde çıkarıyorum. Yine geriye toplarken şu iki ilmeği birlikte aldım. Diğerlerini normal bir şekilde topluyorum. Bir sıra tersimizi ördük. Şimdi bir sıra daha örüp sonrasında hemen modelimiz başlayacak. Hemen yine bakın ipimi öne alıp ilk yanındaki birinci ilmekten başlıyorum. Ve yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüp son ilmeğimi düz olarak örüp Bu sırayı kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Şöyle iki sıra ters örgümüzü tamamladık. Hemen ipimi yine tığımın önüne alıyorum. bir, iki. iki tane ters örüyorum. Baştaki düz, iki tane ters. Bu bizim kenar ilmeğimiz. Modelimiz boyunca bu şekilde devam edecek. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Kısa ucu arkaya gelecek şekilde şöyle iki ilmek arasındaki boşluktan ipimi yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar modelimizin yapımına başlıyoruz ama yapımına başlamadan önce az önce de söylediğim gibi modelim tasarımdır, bana aittir. Ben tasarımını yapıyorum ve videosunu da hazırlıyorum. Ee, diğer YouTuber'lara bir çift sözüm var. Bunu da çalarsanız sonuçlarına katlanırsınız. Öyle söyleyeyim. Ben çok patent almaya uğraştım, telif hakkı almaya uğraştım ama parayla olacak şey değil. Mahkeme kararı istiyor arkadaşlar. Benim modellerime musallat olan üç YouTuber var. Bunları gördüğüm anda dediğim gibi sonuçlarına katlanırlar. Şöyle şimdi bakın, ipimizi geçirdikten sonra arada bunları affınıza sığınarak söylemek zorundayım. Çünkü müzdaripim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimiz var burada. İpimiz arada. Hemen bu beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu öndeki ipimi hemen arkaya alıyorum. Şöyle uzattım. İpimi yine öne alıp iki tane ters örüyorum. bir, iki. Tekrar şu koyu renk ipimi öne alıyorum. beş tane düz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar bu ipimi arkaya alıyorum. İpimi şöyle öne alıp iki tane ters, şöyle bir, iki, son ilmeğimi yine içi, iki, ikili alarak düz olarak örüyorum. Bakın ilk sıramız bu şekilde. Şimdi yine ilmeklerimizi geriye toplarken şu koyu renk ipimizi bu tarafa doğru önden atlatıyoruz. İlk ikisini çift aldım. Bir ilmek daha geriye aldıktan sonra şu ipimi bakın alttan alıyorum. Şöyle öne geçiriyorum.
Sonrasında yine bir, iki, üç, dört ve beş tane aldıktan sonra bu ipimi arkaya alıyorum. İki tane geriye alıyorum. bir, iki. Bu ipimi tekrar öne alıyorum. Tekrar beş tane geriye alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve bu ipimi yine arkaya alıyorum. Sonrasında burada üç ilmeğim var. Onları yine tek tek geriye topluyorum. İpimizi önden gelirken ve giderken bu şekilde yürüttük. Şimdi bu sırada bağlamasını yapıyoruz ve incilerimizi takıyoruz. Yine iki tane ters, bir ve iki. Sonrasında bir, iki düz örüp tığımı şöyle bakın alttan ilmeklere geçiriyorum. Ortadaki üçüncü ilmeğimi de tığıma geçiriyorum. Ve hemen buraya bir tane incimi takıyorum. Bunu dediğim gibi model incisizdi aslında. İncisiz de yapabilirsiniz. Bu taktığım inciyi şu ilmeklerin arasından tığımla birlikte şöyle bakın çekiyorum. Yine yanında iki tane bir, iki düz örüyorum. Hemen ipimi çevirip iki tane ters, bir, iki. Tekrar iki tane düz, bir, iki. Tığımı alttan takıyorum. Buradaki ilmeğimi alıyorum. Bakın bu şekilde incisiz de yapabilirsiniz. Şöyle yine alttan taktım. Ortadakini aldım. Hemen bir tane incimi yaklaştırıyorum. Şöyle içinden geçirip yanında iki tane düz örüyorum. Şöyle bir, iki. Tekrar ipimi öne alıp iki ters bir düz örüp sıramı tamamlıyorum. bir, iki. Bu şekilde arkadaşlar bu örnek aralarımız hep ikişer ilmek olarak devam ediyor. Yine geriye topluyorum. İlk baştakini çift aldım. Diğerlerini normal bir şekilde Bu modelden diğer kanalımda patik hazırlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bebek yeleği olur, battaniye olur. Bunu erkek bebekler için e, mavi beyaz olarak battaniye yaptığınız zaman incisiz ya da şu inci takılan yerlere minik minik mavi boncuklar da takabilirsiniz. Hemen yine bakın sıra sonuna geldim. İki tane ters örüyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimizi beyaz ipimizle örüyoruz ama tersi ters, düzü düz. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. Hemen çeviriyorum. iki tane ters. bir, iki. Yine beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine iki tane ters. bir, iki. Son ilmeğim düz. Bu şekilde bir sıra örnek arasında bu örgümüz var. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Şimdi yine ilmeklerimizi topluyorum arkadaşlar. Hobi olarak yapıyorum bu işi. Çok seviyorum Tunus işini ve birçok örneği de arkadaşlar çevirebiliyorum. Benim modellerimi çalıp marifetmiş gibi örüp arkadaşlar üç tane YouTuber var. Bunlara karşı modellerimi koruma altına aldım. O yüzden her videomda, tasarım olan her videomda bu şekilde konuşmak zorundayım. Şimdi bir sıra tersi ters düzü düz ördükten sonra bu sırada yine modelimizin şu ipleri var. Hemen çeviriyorum ipimi. İki tane ters, bir, iki. Sonrasında şurada bakın incimizin kıyısında şu ipin çıktığı yer var. Oradan tığımı batırıyorum. Şöyle arkaya çıkarıyorum. Burada ipimiz duruyor zaten. Hemen oradan ilmeğimi çekip bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimiz var burada. İlkiyle şöyle tığımı alıyorum. Pembe ipimi bırakıp beyaz ipimle örüyorum.
İkisini birlikte beyazla ördüm. Arada bir, iki, üç tane yine beyaz ördüm ve dönüyorum. Yine bu ipimizin çıktığı yer var bakın. Oradan tığımı batırıyorum. Alttaki pembe ipimi hemen öne çıkarıyorum. Ve buradaki beşinci ilmekle şöyle tığımı alıyorum ve beyaz ipimle ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde hemen ipimi öne alıp iki tane ters, bir ve iki. Şimdi buradaki örneğe de yine aynı şekilde bakın şu pembe ipimizin çıktığı yer var. Oradan tığımı batırıyorum. İlmeğimi çıkarıp ilk beş ilmeğin ilkiyle birlikte beyaz ipimle örüyorum. Sonrasında yine arada üç tane düz, bir, iki, üç ve tekrar bu pembe ipin çıktığı yere tığımı batırıp ilmeğimi çekiyorum ve son beşinci ilmeğimle birlikte alıp beyaz ipimle örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz son derece kolay arkadaşlar. İki tane ters, bir, iki, bir tane düz örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine baştakini çift, diğerlerini normal alır, alıyoruz geriye. Geriye alırken şu ipimizi de ara ara yürütelim arkadaşlar. Bir sonraki modelde kullanmak için üç dört tane de bir, nasıl arzu ederseniz, daha arkası temiz olsun derseniz daha kısa kısa, ama çok kısa da yapmayın. Açık renk ön tarafta ip belli olabilir. Fazla da uğraşmaya gerek yok. Şöyle üç dört tane de bir ipimi taşıdım. Bakın örneğimiz çıktı. Şimdi bu sırada hemen ipimi öne alıyorum ve iki sıra ters örüyorum. Her örnek aramızda iki sıra ters örgümüz var. Bütün ilmeklerimi ters örgü yaparak devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar ters, en son ilmeğimizi yine düz olarak ördüm. Topluyoruz ilmeklerimizi. Toplayıp geldim, hemen devam ediyorum. Bir sıra daha ters örüyorum. Bu sırayı da örüp tekrar geriye dönüyorum. Şöyle bir iki sıra arayı ördükten sonra hemen bu modelimi de başlatıp bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi videonun ilk başında yaptığım gibi bir düz iki ters ördükten sonra hemen şu alttaki ipi, pardon dolamıyorum. Şöyle iki ilmek arasına geçirdikten sonra beş tane düz ve tekrar bu ipimi arkaya alıyorum. iki tane ters, tekrar ipim öne, beş tane düz, şu ipimi arkaya, iki ters bir düz örüp tekrar yeni bir modelimi başlattım. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ve sonrasında böyle güzel bir örneğimiz oluştu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.